Herkese merhaba, benimle Fransızca. Bende Galaxy Tab A on bir var ve bu cihazda sistem dilini nasıl değiştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. O halde ayarları açarak başlayalım. Burada sol bölümde neredeyse en alta kadar kaydırmamız gerekiyor genel yönetimi bulmak için. Geri gideyim. Burada dile dokunmamız gerekiyor. Ve ardından dil ekleye dokunun. Ve gördüğünüz gibi seçebileceğimiz mevcut dillerin tam listesine yönlendirildik. Yapmanız gereken tek şey kendi dilinizi bulup ona dokunmak. Ve ben belki belki bilmiyorum seçeceğim. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Çünkü rastgele bir dil seçmek istemiyorum. Size göstermek istiyorum. Gerçekte nasıl değişeceğini. Belki Türkçe olabilir. O halde ona dokunayım ve bölgeyi seçeyim. Cihazınız hemen size varsayılan dili değiştirip değiştirmek istemediğinizi soracak. Bu yüzden sadece varsayılan olarak ayarlaya dokunun. Ve gördüğünüz gibi Türkçe dili hemen listenin en üstüne uygulandı ve bundan sonra tüm sistem seçilen dilde görüntülenecek. Eğer burada birden fazla dil eklediyseniz, gördüğünüz gibi bende Türkçe ve İngilizce var. Daha önce ayarlanmış olan dili istediğiniz dile dokunarak hızlıca değiştirebiliriz. O halde İngilizceyi seçeyim, sadece üzerine dokunun ve sanırım değiştire dokunun. Ve şimdi işaretlendi. Listenin en üstünde ve tüm sistem İngilizce oldu. Eğer bu listedeki dilleri kaldırmak isterseniz sadece düzenleye dokunun. Listeden kaldırmak istediğiniz dilleri işaretleyin ve sile dokunun. Kaldıra dokunun ve artık yalnızca bir dil uygulanmış olacak. Tamam, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.